Kıyafetleri nereden mi değiştiriyorduk? Envanterden.
Allah'ım ne kadar zeki bir insan ya.
Tabii efendim.
Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize merhaba.
Hı hı.
Ben GerçekÜstü Marmoris geldi. Hepimizin heyecanla beklediği. Neredeydi şu Marmoris? Şuna bir bakalım. Aynı anda birçok işlem yapılamaz diyor. Herkes yükleniyor ha.
Hı.
Can you pass the test?
Ha ben bunu geçeceğim. Çok fena. Şimdi benim hesabımda Yaren var. Şimdi o benim için açacak. Ben de Kadir abi için açacağım. Aa arkadaşlar. Yaren üstünü değiştirene kadar ben de sizin için şu silahı alayım. Şunu da ekleyelim şöyle bir.
Ay bu ne? Ay bu hangi karakter?
Set çıktı.
Tipe bak. Sen video mu çekiyorsun?
Ondan sonra evet. Şöyle ışık patlaması da hayırlı olsun diyelim. Benle Yaren sesi gelsin size daha iyi. Şöyle bir hemen gümüş parçacıklarla başladım.
Can you pass the test?
Başlayayım mı?
Hı hı.
Hadi başladım. Şöyle gümüş parçacık.
Believe in yourself and good luck to you.
Bir de bir tane de silah var. Ama bu açılışından şeyden gümüş parçacıktan pek bir şey belli olmuyor. İyi, sis bombası. Standart. Herkese yeniden. Lan çıktı sandım ya. Oo, emoji çıktı gümüş parçacığa. 2. Bir gümüş parçacık daha. Yine silah. Oradan da 2 verdi. Şimdi bir tane tekli. Bu kesin Marmoris'te 10 UC. 10 UC'ye alınmaz mıyız? Alamayız. Alamıyoruz. Neyse arkadaşlar şöyle hemen bir like atanlar, abone olanlar için bir onlu. Hadi başlayalım. 27.000 UC ezeceğiz. Bakalım nasıl açılıyor.
Çok hızlı açılıyor bu. Ne oldu lan? Ha, bir emoji daha çıktı. Aynı emoji galiba. Aynen 12 parçacığa dönüştü. Bir onlu daha. Çok hızlı açılıyor bu. Ne oluyor lan? Ha, öbür emoji de çıktı. Güzel. Ha, bu Marmoris'e geldiğinde bak duraksıyor. Gene emoji çıktı. Ulan boşuna heyecanlandırıyor. He, kırmızı öğe geldiğinde, destansı geldiğinde arkadaşlar duraksıyor. Bir onlu daha. Hadi bakalım devam. Alana kadar buradayız. Oğlum bu destansı veriyor yine. Çantası da çıktı. Oo çok güzel. Mistik harikalar sırt çantası. Güzel. Tava da çıktı. O çok iyi gidiyoruz lan. Abi Marmoris yavaşladığı zaman o zaman heyecan yapıyor. Kırmızı öğe çıktığı zaman. Çok iyi, çok iyi. Güzel güzel. Şu anda çantayı falan her şeyi aldık gibi. Bakalım.
Sesin kesiliyor ha konuşurken.
Öyle mi?
Hı.
Yine destansı bir şey geldi. Yine emoji geldi. Yine destansı. Yine emoji geldi ya. Yine destansı bir şey geliyor. Oğlum bu çok heyecanlandırıyor lan. Yine emoji geldi ya. Sen ne durumdasın? Ne durumdasın Yaren?
Can you pass the test?
Ben açmadım ki daha.
Benden sonra mı açacaksın? Hadi bakalım tamam. O zaman ben devam.
Believe in yourself and good luck to you.
Basıyorum. Ya bir şey söyleyeyim mi? Şöyle bir geç yapayım. Moda ikonu başlığı çıktı. Yaren. Dalga geçtiğimiz setin başlığı çıktı.
<laughs>
Allah aşkına bu nasıl bir moda ikonu? Şöyle arkadaşlar nerede animasyonu geç yapıyorum. Yaren'in şansına şöyle 3 tane onlu vuruyorum. 1. Çanta geldi. 2. 3. Yine çanta geldi. Oha lan. Tamam bir tane de geçsiz vuruyorum. 3 defa çanta çıktı ha. Hadi bakalım.
Lan ne uğraştırdı bu? Hadi destansı. Yine emoji ya. Üf. Yine destansı. Gel lan. Yine emoji ya. Aga ya. Arkadaşlar şöyle bir like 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 geldi bak. Geliyor bu defa geliyor. Hadi. Hadi. Destansı geliyor. Yine emoji ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne emoji verdin be? Biz bunu kaç parçacı alabiliyorduk? Yaren? 1000. Bu ne? Şu lucky'lere bir bakalım. 600.
Efendim.
1000 parçacığa mı alıyorduk biz bunu? Aynen 1000 parçacı alınıyormuş. Hadi arkadaşlar şöyle ya 3 tane daha geçti vuracağım. Şöyle 1. Yine emoji, yine tava. Şöyle 2. Yine emojiler. Şöyle 3. Arkadaş ne emoji topladık ya. Hadi oğlum alana kadar buradayız yani uğraştırma bizi. Ver şu seti. Hı hı. Ay, ay, ay hadi. Lan destansı artık ver yani. Yine emoji geldi ya. Sen bunu açtığında var ya çıldıracaksın söyleyeyim sana Yaren. Çünkü Marmoris'e geldiği zaman destansı bir şey verirse heyecanlandırıyor böyle ne verecek diye. Hiç bir şey söyleyeyim mi? Kaskı da aldık. Çok güzel. Abi şöyle bir yok mu tek atmamız? Animasyonu geç. 2, 3, 4. Tamam şimdilik burada dur. Vur bir onlu gelsin. Animasyon geç kalmış lan. Ver artık.
Hay emoji ne ya? Sana bir şey söyleyeyim mi? Setlerin hiçbirini alamadık şu ana kadar. Aa, silah geldi. Kar 98. Oha çok güzel lan. Heyecanlandırıyor, vermiyor ya. Üf. Güzel, Kar 98'i de aldık. Bir onlu daha basıyorum. Ya boşuna heyecanlandırma ya. Hay emoji ne ya. Hadi lan. Bir tekli. Tekli de almamız yok mu? Hadi. Bu ne lan? Yok. Bir tekli daha. Ay sis bombana ya. İçimiz dışımız sis bombası oldu ya. Hadi. Lan oğlum bir sürü UC ezdik, vermiyor ya. Ya heyecanlandırma boşuna. Boşuna heyecanlandırma. Hadi hadi geç. Arkadaş şöyle 3 tane daha geçti vuruyorum. 1, 2, planör de geldi. 3, yok. Hala X suite'i vermedi lan. Ne oluyor? Arkadaş 14K UC ezdik. Versene şunu. Ay emoji ne ya? Abi ben bir çık gir şurada yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Bir daha çık gir yapıyorum.
Health and good luck to you.
Arkadaşlar şöyle bir like atın bak. Like atmıyorsunuz, çıkmıyor. Lan hiç gümüş. Aa bir dakika, onu seçemiyoruz değil mi? Şunu bir seçebilir miyim? Bir onlu daha vuruyorum. Hadi. İnat etti ya. Yok abi, inat etti. Bir şey söyleyeyim mi? Şu anda parayla alabiliriz. Ama almayacağız arkadaşlar. Zorlayacağız. Çünkü sonrası için de lazım.
Aklıma bir fikir geldi. Bir de şöyle deneyeceğim. Bakalım ne çıkacak. Hadi. Verdin onu. Yok ya. Vallahi abi gri taştan bile vermiyor ha. Acayip saçma. 10 tane deneyeceğim böyle ya. Şimdicik. Vur bir onlu gelsin. Aldık bu defa. Hadi. Ulan aldık da bizim mi haberimiz yok? Yo. Ya üst üste de iki tane emojiyi vermezsin ya. Aynen abi yok. Ne yapacağız? Şöyle bir çıkalım. Valla 20K UC gitti. Hala bir şey yok. Şuna bir tıklayacağım. Buradan bir deneyeceğim.
The ocean can be both gentle, can you believe in yourself, and good luck to you.
Sen boş konuşuyorsun abla. Hiç boşuna konuşma. <clears throat> Yine emoji, yine emoji. İçimiz dışımız emoji oldu ya. Lan versene şu seti. Lan gri taşlardan da hiç vermedi ya.
The depths of the ocean can be beautiful and terrifying.
4K, 4K o kaldı lan. Oğlum yine emoji, yine emoji ya. Abi şöyle zorlayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Bu ne ya? Yok abi vermiyor ya. Deli etti beni ha. Hay başlığına sörfüne.
Son iki onlu arkadaşlar. Maalesef. Artık şeyle alacağız. Parçacıkla alacağız. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Parçacıkla alacağız. Baksana sürekli emoji verip duruyor yani. Bir daha son onlumuz. Hadi bakalım. Arkadaş bu kadar şanssız bir açılım olamaz ya. Aha. Hay emojine ya. Yemin ediyorum hay emojine. Arkadaşlar valla çok şanssızdık. Yapacak bir şey yok. Parçacıkla alacağız artık. En azından yani şöyle söyleyeyim, setler hariç her şeyi aldık ya. Şunu da abi bir alalım hemen. Böyle bir çekelim üstümüze. Hayırlı olsun Kadir abiye diyelim. Şimdi kuşan diyelim. 483 paracığımız var. Lan yükseltebilir miyiz acaba? Yıldız yükseltme diyelim. Şöyle bir onu da görmüş oluruz. Yükseltebiliyoruz ha. 2. Aha, gelişmiş sureti de. Abi ben hemen bunu bakayım. Bir dakika. Tamam, bunu biz alalım hemen yükseltelim şöyle be abi. Şunu da bir yükselt. Çok güzel. Uy, fena duruyormuş lan. Bunun çantasını falan hemen her şeyini takalım abi. Kaskını da aldık biliyorsunuz. Neredeydi? Bu muydu? Bir dakika. Tamam, oymuş. Aynen o. Ondan sonra bu ne diyor? Zamanı göre. Onları geç. Çantasını da hemen şöyle bir takalım abi. Abi çantası çok kötüymüş ya. Hiç yakışmıyor çanta. Efsane kötü. Aa, emojiler. Emojilere bir bakalım. Aynen bak şu da şöyle. İstiridye'den ooo inci çıkarıyor. İyiymiş. Bu neymiş?
Aha deniz anası yaptı. Yok etti. Neyse. Şimdi geçelim benim hesaba bakalım. Benim hesaba geçtik şimdi. Benim hesapta da 8K UC var. Şimdi bir de bunu deneyeceğiz. Kadir abinizin hesabında çok şanssızlık.
Can you pass the test?
Ben seni sevmedim. Hiç boşuna can you pass must bir şeyler deme. Ben seni sevmedim açıkçası yani. 20K UC'de sen nasıl vermiyorsun bir X suite'i ben çözemiyorum. Neyse arkadaşlar.
Can you pass the test?
Şöyle like atanlar için, beğeni atanlar için şöyle 10 UC, belki 10 UC'ye alırız buradan.
Believe in yourself and good luck to you.
10 UC alırsak Kadir abi bizi vurur lan. Hadi bir onlu. Hadi şöyle bir like'lara abanın. Ya bir geç sesi ya. Hadi be. Lan Kadir abiye gülmedim bari bize gül. Başladı bu emojilere valla. İşimiz var bunun emojileriyle. Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı bir emoji mevzusu çıkacak, haberiniz olsun. Yani yok emoji yok bilmem neydi. Şöyle bakayım da. Hadi bakalım. Neredeydi o? Ver abi bir onlu. Şu teklileri bir harcayalım şöyle kuponları.
Can you believe in yourself and good luck to you?
Şu tekli kuponları bir harcayalım. 30 UC bilmem ne UC. Abi fark ettiyseniz Kadir abininkinde gümüş taş bile vermedi ya. Şaka gibi yani. Hadi bir onlu. Gel emojiyi ver be. Ver emojiyi ver. Belli zaten sen. Emoji vereceğin belli zaten. Abi bu ne lan? Heyecanlandırmıyor bile benim sandıkta ya. Ha, belli yani. Hep emoji verecek o. Emojilerle işimiz var. Söyleyeyim.
Bu ne lan? Oğlum hiçbir şey vermiyor lan. Tek atar mıyız? Yok, silah. Vur bir onlu. Hadi. Boşuna heyecanlandırma bizi be. Planör geldi, güzel. Güzel planör geldi abi, çok iyi. Abi bak kaç defa üst üste verdin yani o X-Suite'in şeyini. Versene lan. Güzel. Vur bir onlu daha. Hadi be. Ya değil, emoji değil ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne emoji çıktı be. Bak görüyor musun? Hadi bir onlu daha vuracağız. Bakalım. Ben umudumu kaybettim. Artık vermiyor ya. Onu anladık. Yani sırf emoji patlatıp duruyor da. Yani çantayı vermesini istemiyorum açıkçası. Çünkü ben beğenmedim. Yani hiç gözüm tutmadı. Saçma sapan böyle. Hay emoji ne ya. Vallahi emojinin. Bir onu daha bastık. Destansı da vermedi değil mi bana hiç? Yok. Ya hadi geç. Aha kar 98 geldi lan. Aha kar 98 geldi vallahi. Abi 3K UC kaldı. 10 tane tekli vuracağım. 1. Güm. Verdin onu. Ah be, çantayı tek attık. Lan istemiyorum dedim ya. Çantayı verdi ya. Hem de tek. 2. 3. Hadi. Çantayı istesem çantayı vermez ha. Şöyle 4 oldu. Şöyle 5 oldu. Şöyle 6 oldu.
Ver artık şu X-Suite'i be. Vallahi gına geldi. Emoji görmekten var ya artık midemiz bulandı ya. Abi gümüş taş da vermiyor ya. Vallahi gümüş taş da vermiyor. Hadi. Şöyle 9. Geç abi geç. Şimdi verdi verdi vermedi daha vermez, net söylüyorum teklide. Yok. Abi şöyle 2600 UC'miz var. Vur gelsin bakalım. Yine destansı, yine emoji. Ben biliyorum ya. İçimiz dışımız emoji oldu. Bak ya. Lan üst üste ve bak 4 defa verdim. Ver artık ya. Hay emoji ne ya? Bak bir çarptı 6 defa X-Suit geliyor ama X-Suite'i vermiyor ya. Şuraya bakar mısın? Vur abi bir onlu. Şuraya bak ya. Bu ne lan? Oha lan, çok kötüydü bu. Şöyle son 2 onlumuz. Aha geldi. Vallahi geldi. <laughs> Geldi. Çok iyi. Abi hiç beklemediğimiz anda geldi. Yemin ediyorum. Çok güzel ya. Vallahi var ya arkadaşlar. 382 paramız var. Yükseltebiliriz de yükseltmeyeceğiz ama. Abi şöyle 8K UC yüklemiştik. 7500 UC'miz gitti. X Suite'i aldık. Kar 98 planörü aldık. Çantayı aldık. Emojileri aldık. Başka da bir şey lazım değil gibi. Vallahi arkadaşlar çok şanslıydık. Bu defa şanslıydık. Hele şükür. Şöyle bir giyelim de. Abi bunu harbiden yükseltmek lazımmış. Baksana. Yani bunu yükseltmek lazım. Şöyle atölyeye bir bakayım da yükseltebilecek miyiz? Evet, şu bir, şu 2 derece. Aslında yükseltebiliriz şu anda. Ama yükseltelim mi? Bence yükseltmeyelim ya. Şimdilik bir dursun arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyelim. Yarın başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin.